Oğulcan bir kez daha Van Aanholt. Nefis bir pas ceza sahasına. Oğulcan vurdu, gol! Oğulcan Çağlayan'la Galatasaray Sturm Graz karşısında 1-0 öne geçiyor. Harika bir pas. Emre Akbaba bıraktı. Oğulcan'dan tam köşeye. Taylan zor bir top Van Aanholt için. Van Aanholt yine de yakaladı topu çizgide. Van Aanholt çalıma gitmeyi düşündü ama kaptırdı topu. Höjlund ceza sahasına koşu yaptı. Orta arka bölüme doğru. Pras vurdu, Okan çıkardı. Okan Koçuk kurtarışı yaptı. Top da şimdi oyun alanını terk etti ve köşe vuruşunu Sturm Graz kullanacak. Emre Kılınç. Emre, Oğulcan, Van Aanholt şut şansı. Van Aanholt içeri bıraktı. Emre attı çalımı. Emre çevirdi. Van Aanholt golü attı ama bayrak havada. Ceza sahasına nefis bir organizasyonla girdi burada Galatasaray ama yani görüntü offside olmadığı yönünde. Galatasaraylı oyuncuların mücadele ettiğini söylemek gerek. Gazi Begovic ceza sahasına gönderdi. Bir tehlike, top boşta kaldı ve ağlara gitti. Höjlund golü attı. Sturm Graz Höjlund'un attığı golle skora dengeyi getiriyor. Emre Kılınç. Okan baskı var Höjlund'dan. Son anda topu uzaklaştırdı Okan Kocuk. Van Aanholt. Abdülkerim kısa düştü Yerlander. Ceza sahasına tehlike. Horvat bıraktı. Höjlund karşı karşıya ve bir gol daha Höjlund'dan. Üst üste geliyor Sturm Graz'ın golleri. Direkten döndü. Okan'da kaldı ama daha öncesinde oyun durmuştu. Burada offside kararı Hüseyin için. Dakika 90. Höjlund. Dokunan Emin Bayram. Hamza. Hamza Akman. Ali. Bir kez daha aldı topu Hamza. Hamza'dan savunmanın arkasına doğru bir top gönderme düşüncesi olmadı. Höjlund. Sol kanattan gelecek şimdi Sturm Graz. Şinek'le Ali yine hamleyi yaptı. Oyuna girdikten sonra Ali de özellikle de savunma anlamında önemli müdahalelerde bulundu. Galatasaray'ın genç oyuncularından birisi Ali Turap Bülbül.
Offizielle Nachspielzeit 3
Artı 3 maçın sonuna eklenen.